Aşağıda yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı elektrik üretimi ve tüketimi verileri grafikte gösterilmiştir. Bu grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Evet, mavi ile elektrik tüketimi, kırmızı ile de elektrik üretimi gösterilmiş. A seçeneğiyle başlayalım. Elektrik art arda gelen iki farklı ayda eşit miktarda üretilmiştir. Şimdi üretim neydi? Kırmızıydı. Art arda gelen iki farklı ay. Bakın birincisi burada Mart ve Nisan'da eşit. Yine devam ettiğimizde arkadaşlar Kasım ve Aralık'ta da yine eşit şekilde üretilmiş. O halde bu söylenebilir. Elektrik tüketimi dört ay peş peşe yükselirken dört ay peş peşe düşmüştür diyor. Evet, tüketim neydi? Mavi ile gösteriliyordu. dört ay, bakın burada Haziran'da Temmuz'a birinci düşüş, ikinci ve üçüncü düşüş, üç ay peş peşe düşüş var. Bakın Eylül'den sonra birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü dört ay peş peşe yükselme var. Ama dört ay peş peşe düşüş, dört ay peş peşe yükselirken diyor. O halde bu yanlış. Elektrik tüketiminde kendinden önceki ve sonraki ay yüksek değerde olan iki ay olmuştur. Yine mavi elektrik tüketimini gösteriyordu. Bakın Nisan ayının bir önceki ayı Mart'ta ve bir sonraki ayı Mayıs'ta gördüğünüz gibi yüksek değerde. Yine aynı şekilde Eylül ayına baktığımızda bir önceki Ağustos ayında ve bir sonraki Ekim ayında yüksek değerler var arkadaşlar. O halde iki tane böyle ay olmuştur. Doğru. Elektrik tüketimi üretimden her ay daha fazla olmuştur. Mavi ile gösterilen gördüğünüz gibi tüketimdi. Kırmızı üretimdi. Gördüğünüz gibi daha fazla olmuştur. Doğru. O halde hangisi çıkarılamaz? Doğru yanıt B seçeneğidir.